Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman Yaşar. Bu videomuzda böyle hazır bir model bir yerden temin ettik. Bu modeli bana ait değil bu model. Twinmotion'da bildiğim ayarlarla bunu render almaya çalışacağım. Daha sonra Lumion'da yine farklı ayarlarla e, aynı modeli render almaya çalışacağız tekrardan. Şimdi Twinmotion'u açtım. Buradaki şu sahneleri gizliyorum. Buradan import diyorum. Dosyamın olduğu yeri seçip aç diyorum. Tekrardan import dedim. Modelim geldi. Burada neler yapıyorum? İlk önce arkadaşlar yaptığım şey şu. Bir açı belirleyip oradan bir tane fotoğraf alıyorum. Mesela şu açı olabilir. Aslında bu açı da olabilir. Çünkü modelin bu kısmında bakın şöyle bir çalışma yapmışlar. Mesela buradan bakan bir fotoğraf e, alsak çok güzel durabilir. Tabii şuraları falan kapatmamız lazım o zaman. Böyle yapabiliriz belki. Buradan bir tane medya bölümüne geçip bir tane fotoğraf aldım. Ve buradan diğer her şeyi kapatıyorum arkadaşlar. İlk önce malzemelerimi atamaya başlıyorum. Ground bölümünden hemen şu asfaltı bir atayalım. Scale boyutunu şöyle büyütelim. Tekrardan Nature bölümüne gelip buradaki yeşil malzemeleri atıyorum. Buraya da şöyle bir e, doku atayabiliriz. Tamam. Bunlar böyle kalabilir. Buradaki yer malzemesine, yani şu kısma şöyle bir şey atabiliriz belki. Evet, şimdi bu kalsın. Ahşap malzemesini değiştirelim. Buradaki de aynıymış. Bunu o zaman doksan derece çevirelim biz. Buradaki camları yine Twinmotion kendi camlarından atayalım. Şuradaki spotları da açalım. Burada Neons bölümünde şunları atayabiliriz. Bunlar biraz fazla çıkacaktır. Buradan kısıyorum. Yine bu bölümde mat duvar boyası atayabiliriz. Ve rengini biraz daha şöyle koyulaştırabiliriz. Tamamdır. Aslında model gerçekten güzel modellenmiş. Şuradaki bina ve detayları çok iyi modellenmiş. Biz sadece üzerindeki tasarımları, yani üzerindeki dokuları Twinmotion'a uygun dokulardan atayıp bu şekilde render almaya çalışacağız. Fotoğraf açıma geldim. Burada kamera bölümünden yakınlaşma değerini yirmi beş milimetre yapıyorum. Şöyle açıyı ayarlıyorum. Buradan bakın Vignette ve Lens Flare'i de kapatalım. Paralelizmi açıyorum. Şöyle bir açı benim için yeterli olacaktır. Tekrardan fotoğrafımı kaydediyorum. Paralelizmi şimdi kapatıyorum.
Havayı biraz şöyle koyu yaptım. Burada yapmam gereken diğer da H D R'ı açıyorum. Background H D R'ı seçiyorum. Bakın H D R'ın modelimize vurduğu şöyle açıyı ayarlıyorum. Yani güneş nereden vuracak onu ayarlıyorum. Bu şekilde yeterli olabilir. Şimdilik böyle kalsın. Details bölümünden de H D R'ın modelin tam merkezinde olmasını sağlıyorum. Bakın buradan yüksekliğini de şöyle ayarlıyorum. Arka plandan görüyorsunuz zaten. Burada arkadaki şu binalar için de şu rengi daha uygun bir hale getireceğim. Şöyle kalabilir. Evet. Şimdi isterseniz hemen etrafı ağaçlandıralım. Fotoğraf açıma gelip bakıyorum ki bu ağaçlar hani modelimin önüne geçiyor mu diye şuradan e, önüne geçti. Onları düzeltiyorum. Buradakini büyütebilirim. Böyle kalabilir. Şimdi bu kısma da biraz atama yapalım. Tekrardan fotoğraf açıma geçip şöyle kontrol ediyorum. Buradan yine kamera bölümünden paralelizmi açıyorum arkadaşlar. Şöyle duracak. Yani gayet dolu bir sahne olmuş oldu. Tekrar paralelizmi kapatıyorum. Şurada bana yakın kısımlara şöyle çimen atayabilirim. Hemen şuradaki grass bölümünden yine populate'i açıyorum. Buradan şöyle elle serbest boyama yapacağım. Şöyle biraz da çiçek ekleyebilirim belki. Önce çimenleri seçtim.
E, geri aldım. Şöyle önce çimenleri atacağım. Ondan sonra çok az bir şekilde de e, çiçek yerleştirelim. Tekrar şöyle kamera açıma geçiyorum. Burada gayet iyi görünüyor. Şöyle ufak tefek yerlere de şöyle doğal bir görüntü oluştursun diye birkaç çiçek atadım. Tamam. Kamera bölümüne gelip buradan yine paralelizmi açıyorum. Ve şöyle bir bakalım. Yolumuz düz aslında. Buradaki böyle dekals bölümünden bakın şuradaki yer çizgilerinden atayabiliriz. doksan derece çevirdik. Ee, tekrar fotoğrafa gelip buradaki paralelizmi kapatalım arkadaşlar. Çünkü şöyle baktığımızda model iyice bir yayılıyor. Şöyle hemen bir sonraki açıya bırakıp bakın buradan e, number olarak iki üç dedim. Aynısından iki üç tane kopyaladı. Şöyle ortaladım hepsini. Yine bunları da şöyle kopyalayabiliriz. Sondakini sildim. Evet, böyle görünecek. Medya kısmını kapatıp yine dekals bölümünde kalabiliriz. Oradan dekals bölümünde kalabiliriz. Buradan şöyle yere ufak birkaç ıslaklık atayabiliriz. Ve tabi buradaki şöyle çatlak yol detaylarını da kullanabiliriz. Daha gerçekçilik katacaktır. Aslında mesela şuradaki şemsiyeleri de kullanıyorum ben. Şu balkonlara koyalım. Bunların yine rengini değiştirmek isterseniz şurada fabrik bölümünde farklı renklerde var.
Tekrardan kamera açıma geçiyorum. Paralelizmi açıyorum ve şöyle modelimi bir kontrol ediyorum. Burada araçlarım eksik. Hemen araçları yol üzerine koyalım. Burada yine objeler bölümünde city kısmında arkadaşlar şöyle tabelalar da var şu kısımda hemen. Bakın burada duraklama ve park etmek yasaktır tabelasını şöyle buraya koyabiliriz. Tekrardan gelip şu kaldırımın üzerine koyulan şöyle güzel ağaçlar var bakın. Onlardan da ekleyebiliriz. Tabi isterseniz yine şuradan e, scale olarak küçültebiliyoruz. Mesela bunlar çok büyük olabilir. Modeli kapatabilir. Kontrol edelim. Tekrardan kamera bölümünden paralelizmi açıyorum. E, gayet iyi oldu aslında. Modeli bu kısım çok kapatmadı. Şurası biraz kapattı ama şöyle geri aldım. Küçülttüm onu. Gayet dolu bir model oldu. Canlı canlı bir sokak görüntüsü var. Burada yine şöyle decals bölümünde arkadaşlar. Bakın şurada kirli duvar görüntüsü ya da şöyle verebilirsiniz. Bakın şunlar da olabilir. Şöyle yerlere de birkaç yaprak dökelim. E bir de tabii ki şuradaki duvar beyaz kalmış. Mesela onu isterseniz yine buradan atayabiliriz.
Böyle bir şey olabilir. Buradan boyutunu küçültelim. Tekrardan kamera açısına gidiyorum. Görüntümüz böyle. Bunu kaydedelim. Şimdi ayarlara gelelim arkadaşlar. Buradan e, sis yüksekliğini kısıyorum. Sıfıra indirdim. Şimdi güneşimin açısını ayarlamıştım. Instance değerini birazdan buradaki patch trace'e bakarak ayarlayacağız. Güneş değerini de şimdilik üç yapayım. Birazdan onunla düzelteceğim. Şimdi buradan zaten patch trace'i açalım. Şöyle bir bakalım. Gayet kapalı bir hava görüntüsü var şu an. Biraz güneşe ihtiyacım var. Şu güneş yine üç kalsın. Buradaki görüntünün de bakın şuradaki instance değerini açabiliriz. Mesela bunu on iki yapalım. Tekrardan render bitmesini bekliyorum. Bu şekilde de olabilir. Mesela güneşi yine arttırabilirsiniz. Şöyle dört, beş. Buradaki görüntüye göre açıp kapatacağız. Sana şunu on beş yapalım. Güneş de beş olsun. Ayarları tekrardan bir kontrol edelim. Şimdilik güneşi beş yaptık. Daha sonra buradan kapalı bir hava ayarladık. Yine sis yüksekliğini sıfıra indirdik. Buradan H D R'ın instance değerini on beş yaptık. Kamerada zaten vignette yok. Lens flare bunları kapattık. Render bölümünde isterseniz yüksek olarak ayarlayıp bir bakalım. Şuradaki File Files ayarını yirmi yedi, filtering'i de bir yapalım. Şöyle bekliyorum. F X'ten de yine saturation'ı kırk sekiz yapabiliriz.
Bu da çok canlı çıkmasını böyle engelliyor. Yani biraz da böyle gerçeğe yakın tonları ayarlamaya çalışıyor buradaki F X kısmında. Render'ın bitmesini bekleyelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Zaten kalanını da yine Photoshop'ta açabiliriz. E, bu şekilde yeterli olabilir. Buradaki ışıkları zaten açmıştık. Şöyle bir render alalım. Bakalım neler olacak. Photoshop'a atabiliriz belki. Buradan dört K'ya ayarladım. Direkt export bölümünden Image'den fotoğrafı seçiyorum. JPEG olsun dedim. Render'a bastım. Evet, render tamamlandı. Şöyle bir render fotoğrafına hemen bakalım. İlk aşama için yani gayet yeterli bir render oldu bence. Etrafı donattık. Araçları koyduk. İnsanları koyduk. Zaten önce kaplamalarımızı yaptık. Bunu isterseniz yine Photoshop'a atıp orada da ayarlamaları yapabilirsiniz. Mesela doku ve netliği ayarlayabilirsiniz. Şurada işte kuşlar ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ufak tefek ayarlamaları da Photoshop'ta yapıyoruz. Photoshop'a attım. Şimdi Photoshop'ta filtreden kamera raw filtresine geliyorum. Otomatik diyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, direkt otomatik olarak kendisi ayarları uyguluyor. Fakat bunlar yetmezse yine doku ve netliği buradan arttırıyorsunuz. Titreşim ve doygunluğu da biraz düşürüyoruz ki daha böyle bu yeşilliklerin daha gerçeğe yakın olmasını sağlıyor. Sisi kaldırma da bakın biraz daha beyaza doğru çekiyor. Şöyle yaptığınızda da koyu renkleri ortaya çıkartıyor. Bu şekilde ayarladım. İsterseniz şöyle internet üzerinden direkt Google'a Birds Vector P N G, P N G yazabilirsiniz. Ya da görsellere basıp mesela şuradaki kuşları şöyle çekiştirdim, masa üstüne getirdim. Bunlar JPEG değilmiş. Şöyle JPEG olan, bakın hatta bunlar P N G olarak da, e, hazırlanmış. Mesela direkt atıp Photoshop'un üzerine koyduğunuzda bakın şöyle getirip direkt burada bırakabilirsiniz. Çok eğer koyu geliyorsa yine zaten modelin şöyle fotoğrafı küçültüp buradan da dolgu derinliğini, yani dolgu ve opaklığı, fotoğrafın üzerindeki o netliği şuradan düşürüp biraz daha böyle flu görünmesini şöyle sağlayabilirsiniz. Bakın biraz daha uzaklardaymış gibi.
Şöyle bıraktım. Buradan da yine farklı bir kopya olarak kaydettim. Şimdi bakın fotoğrafımız şöyle göstereyim. İlk resmimiz ve ikinci resmimiz. Tabi burada bir de Gigapixel programı var. Yani fotoğrafın boyutunu arttırabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın burada üç bin sekiz yüz kırk piksellik bir fotoğraf var. Bunu direkt bu programa atıyorsunuz. Ve isterseniz dört kat, isterseniz iki kat boyutunu arttırıyor. Ben dört katı seçtim. Yani üç bin sekiz yüz kırktan on beş bin üç yüz altmış piksele doğru şu an bir ayarlama yapıyor. Ve tamamlandı. Bakın iki fotoğrafı da şöyle bir klasör içerisinde toplayacağım ve şöyle gösterelim. Bakın bir tanesi elli sekiz megabayt on beş bin üç yüz altmış piksel, diğeri de üç megabayt üç bin sekiz yüz kırk piksel. Şöyle bu pikselini büyüttüğümüz fotoğraf arkadaşlar. Şöyle yaklaşıyorum bakın. Şurada gayet net görünüyor. Şimdi aynı şekilde mesela diğer fotoğrafa yanaşacağım. Bakın şu bu burada kalsın. Şöyle. Bu da orijinal fotoğraf. Şöyle yine aynı açıya gelelim. Mesela burada ne vardı? Şurada beyaz bir araç var. Bakın burada şöyle iyice bir yaklaşalım mesela. Şu görüntünün biraz daha iyi olduğunu görüyorsunuz. Burada pikselleşmeler artık görünüyor. Aynı şekilde şurada içeriye yaklaşalım. Dükkanın içerisine doğru. Evet, bunlar çok net değilken burada biraz daha netleşmiş. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Burada hazır model üzerinden Twinmotion'da kendi uyguladığımız ayarları bir şekilde hani uygun bir şekilde göstermeye çalıştım. Yani kısa zamanda bu şekilde ayarlarla günü kurtarabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Modeli de açıklama kısmında paylaşıyorum. Görüşmek üzere.